Tolga hadi. Çek anne. Yavaş yavaş yavaş. Gel bakayım. Çocuklar. Ne olur orada yaramazlık yapıp beni utandırmayın. Aman anne. istersen gelmeyelim. <laughs> Onun için söylemiyorum. Bazen kendinizi kaybediyorsunuz. Ne yapacağız orada? Biz evde kalsaydık keşke. Cık, olmaz. Hadi çıkın kapının önünde bekleyin. Geliyorum ben de. Taksiyi arayayım hadi. Baba. Kaçtı Durağ'ın Aa, numarası. Anne baba. babam geldi. Kavrularım. Özlediniz mi beni? Özledik tabi. Çok özledik. Hey aslanlar be. Ne işin var burada? Bir hoş geldin de be ya. Ayıp. Çıkıyoruz. Abim bekliyor. Abin. Çok güzel ev almış abin sana. Aferin. Ben de olsam geri dönmezdim Adana'ya. Burayı nasıl buldun? Seni koklaya koklaya bulurum ben Afifem. Kokunu izledim. Çocuklar hadi siz çıkın biraz. Biz konuşacağız annenize hadi. Hayır çıkıyoruz biz. Olga hadi. Cem hadi. Tamam. Hadi gel. Ne yapıyorsun sen? Defol buradan. Sen kimi kovuyorsun kız? ha? Kimi kovuyorsun sen? Kimi kovuyorsun? Ha? Bir dakika, tabii. Kemal Bey, bizim başkan sizi tanıyormuş. Ortaokuldan arkadaşım. E gelseniz, aşk olsun yani. Ee... Lütfen gidin. <laughs> Cemil gelir misin? <laughs> Başkanım, bakın size kimi getiriyor. <laughs> Merhaba canım. Merhaba Kemal Bey. Nasılsınız? <laughs> İyi <Değil> misiniz? <laughs> Sağ olun. Ben de iyiyim. seni dinliyorum. Ne konuşacaksın benimle? Geçen gün telefonda bana hakaret ettiniz. Hak ettiğini düşünüyorum. Sizin ne düşündüğünüz beni hiç ilgilendirmez. Saçma sapan ithamlarla mutluluğumu bozamazsınız. Müsaade. Bu bebek benim. Bu bebek. Sevdiğim adamla benim bebeğim. Gemini'ye. Hayır. Kocamla benim bebeğim. camia içeride mi acaba? Bilmem, görmedim. Ne kadar çirkin tamlarda bulunuyorsunuz. Oysa ben kendime öyle sakin, öyle mutlu bir dünya kurdum ki. Benimle niye uğraşıyorsunuz? Kimi koruyorsun ya Hiç kimseyi korumuyorum. Gerçeği söylüyorum. Göz yaşlarına bile inanmıyorum artık. Bunu silah olarak kullanıyorsun. Biliyorum. Benim aklımda aşağılık senaryolar yazmaktan vazgeçin Kenan Bey. Benimle uğraşmayın artık. Seninle ilgili... ...hiçbir şey ilgilendirmiyor beni artık. Ne seni? İlgilenmiyorum. Bence de en iyisi bu. Teşekkür ederim. Lamia, ne işin var senin burada? İçerisi çok kalabalık. Biraz nefes almak istedim ben. Kocan seni arıyor. Heh. Buldum da mı yalnız? Neredeydin merak ettim. İçerisi çok kalabalıktı. Ben de biraz nefes almak istedim. Evet. Neyse. Evet, evet. Kenan, neredesin? Sana bakınıyorum hmm. deminden beri. Hava aldım. Makbule. <laughs> Tanıştırayım. Efendim canım. hemen geliyorum. Allah kahretsin. Ne oldu? Afife'yi dövmüş aşağılık herif. Gidiyorum ben geliyor musun? Yok ben gelmeyeyim şimdi. Dikkat çekmeyelim. Gazeteciler peşimize takılır. Hı, tamam. baş başa konuşamadık ne zamandır. Ama Kenan'la gizli gizli konuştunuz. Ne konuştunuz Kenan'la? Benden uzak dur. Ben senden nasıl uzak dururum Namiye Yapmayın görecekler. Delirmek üzereyim görmüyor musun? Makbule'ye sırf seni biraz daha görebilmek için yaklaştığımı biliyorsun. Çok kötüsün sen. Beni rahat bırak. Makbule'ye her şeyi söyleyeceğim. Yetti bu rezillik. Sakın beni kendinden uzaklaştırma. Abi. Sakın. Yoksa Kenan'a bebeğin onun olduğunu söylerim.